Biz kendimizi değiştirince, biz asr-ı saadeti değil de batıyı taklit etmeye başlayınca, biz tedbiri, temkini değil de illa tekniğe tapınmaya başlayınca, biz hılkatı, biz fıtratı, biz sünneti tebdile, tağyire, değiştirmeye, bozmaya kalkınca, Cenab-ı Hak da bizden intikam almaya başlıyor. O da bize verdiği vaadi değiştiriyor. Yani Rabbimiz bizimle bir anlaşma yapmış adeta. Biz salim oldukça, salih oldukça, sakin oldukça o da bize lütfedecek. O da bize merhamet buyuracak. Biz bu anlaşmayı bozdukça o da eşya ve hadiseyi bozacak. Bozacak. Düşmanları kışkırtacak. Mikropları hareketlendirecek, virüsleri hareketlendirecek. Evet. İbola diyecek, korona diyecek, kuş gribi diyecek, domuz gribi diyecek, hem de pis pis isimlerle yani. Aslında bunlar bizim halimiz. Hiç yakışan isimler mi bunlar? Ne demek ya domuz gribi, kuş gribi, ne? Kırım Kongo virüsü, İbola virüsü. Evet. Bakın isimleri bile bozuk. Bu virüslerin ihtiva ettiği manaları düşünün. Yani nereden geliyor bunlar? Kaynağını gösteriyor aslında. Virüsün kaynağını gösteriyor bize Cenab-ı Hak.